Değerli arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bendeniz Murat Kısa, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim ve cümlede anlamla ilgili kaldığım yerden konuma devam etmek istiyorum. Önemli bir konu sevgili arkadaşlar, soru cümleleri. Soru cümleleri denince aklıma öncelikle iki şey gelsin. Bir, gerçek soru cümlesi. İki, sözde soru cümlesi. Cevap gerektiren, sorduğumda cevap almayı beklenti haline getiren cümlelere sevgili arkadaşlar gerçek soru cümlesi denir. Buraya ne zaman geldiniz diye sorduğumda mutlaka bir cevap vereceksinizdir. Bu gerçek soru cümlesidir. Bir de içerisinde, bakınız dikkat edin sevgili arkadaşlar, soru eki veya kelimesi olmasına rağmen soru anlamı taşımayan cümleler vardır ki bunlara sevgili arkadaşlar sözde soru cümleleri denmektedir. Örneklerimden daha iyi anlayacağınızı umuyorum. Bakınız, sana hiç inanmaz olur muyum diye bir cümle kullanıyorum. Acaba burada size soru mu sordum? Hayır, burada bir kesinlik var. Tabii ki inanıyorum anlamı var sevgili arkadaşlar. Sessizce dinler misiniz derken soru sormuyorum aslında. Aslında size bir emir cümlesi kurmuş oluyorum. Tüm bunları ben mi yapmışım derken aslında yapmadığımı, onu reddettiğimi bildiriyorum. Dikkat ederseniz örneklerde bunların tamamında sevgili arkadaşlar soru eki ve soru kelimesi var ancak soru anlamı yok. İşte bu tür cümlelere sevgili arkadaşlar sözde soru cümleleri diyorsunuz. Özellikle de cümlenin ögeleri kısmında da mutlaka işinize yarayacaktır. Geçiyorum ünlem cümlelerine. Ünlem. Ünlem ne demek? Nida demek. Yani aşırı duyguları ifade eden her türlü söz ve davranış ünlem ya da nida değil midir? Korkular, sevinçler, heyecanlar, üzüntüler. Bunların tamamı sevgili arkadaşlar ünlem cümlelerine dahil edilir. Bakınız, eyvah bizim müdür dediğimizde orada bir korkuyu ifade ettiğimi çok rahatlıkla görebilirsiniz. Ey Türk gençliği derken bir seslenme vardır kitlelere. Oh ne güzel bir yer derken hoşnutluk, memnun olma durumu söz konusudur. Sakın gitme ha derken de uyarmıyor muyum ben sizi? Dolayısıyla buradaki ha, oh, ey, eyvah gibi kelimelerin bizim sevgili arkadaşlar ünlem belirten kelimeler olduğunu mutlaka göreceksiniz ve soru çıktığında da çok rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Geldim yakınma bildiren. Yakınmak ne demek? Bu kavram son zamanlarda sıkça kullanılır oldu. Yakınmak yani bir şeylerden şikayetçi olmak anlamlarına gelir. Memnun olmadığımızı ifade ettiğimiz durumlarda yakınma cümleleri ortaya çıkar. Bakınız, o arkadaş biraz da sussa derken onun çok konuştuğundan şikayet ediyorum, yakınıyorum. Oh, sözlerime hiç kulak asmıyor ki derken beni dinlemediğinden yakınıyorum. İşte bu ve buna benzer cümlelerde cümleyi zaten okuduğumuzda anlam kendiliğinden ortaya çıkacaktır. Geçiyorum bir başka konuya. Sitem cümleleri. Güvendiğim dağlara kar yağdı. Bu bir sitem değil midir sevgili arkadaşlar? Ya da dershaneye gelmiş de Beni bulamamış gibi bir sitemde bulundum. Sevgili arkadaşlar, sitem bildiren cümlelerde bir sözün üzüntü, alınganlık, kırgınlık gibi duyguları taşıdığını mutlaka hatırlayalım sevgili arkadaşlar. Bizi düğüne bile çağırmadılar, alacakları olsun. Bakınız burada bir üzüntü bildiriyor değil mi? Çağırmadıkları için. İnsan buraya kadar gelir de bana uğramaz mı derken yine sevgili arkadaşlar bir sitemde bulunuyorum arkadaşıma. Üzüntümü dile getirmiş oluyorum. Geldik şaşma bildiren cümlelere sevgili arkadaşlar. Bir olay veya durumun beklenmedik bir biçimde gerçekleştiğini ifade eden cümlelerdir. Beni aradığına inanamıyorum derken bir şaşırma var değil mi? Muhtemelen hiç aramamış seni. Aradığı zaman şaşırdım açıkçası. Meğer ne hızlı koşarmış derken hızından dolayı bir şaşırmayı ifade etmiş oluruz. Sevgili arkadaşlar, geldik değerlendirme bildiren cümlelere. Bakınız burası önemli bir konudur. Bir olay, nesne, kavram, sanat eseri, kişi veya görüşü değişik yönlerden eleştiren, inceleyen ve edinilen izlemleri bir sonuç şeklinde ortaya koyan cümlelere sevgili arkadaşlar değerlendirme cümleleri denir. Demek ki bir cümlenin değerlendirme olabilmesi için yukarıda saydığımız konularla ilgili bir sonuca ulaşması bekleniliyor. Değerlendirmelerde yorum da bulunabilir. Yorum bulunan değerlendirmeler de sevgili arkadaşlar kişisel nitelik taşımaktadır. Bakınız, şair vatan konusunu işlediği şiirlerinde daha duyarlı davranmış. Şairin şiirinden yola çıkarak sonuca dair bir fikir beyan ediyorum. Bakın dikkat edin. Sonuca dair bildirdiğim bu sözcük sevgili arkadaşlar onun değerlendirme cümlesi olduğunu ortaya koyar. Bu roman okuyucuya okuma zevki aşılayacak akıcılıkta yazılmış. Romanı aldım, okudum ve sonuca dair bir cümle söylüyorum ki bu da benim roman hakkında bir değerlendirme yaptığımı rahatlıkla gösterebilir. Bu roman sade bir dille yazılmış dediğimde de yine olumlu bir değerlendirme yaptığımı rahatlıkla görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Geldik beklenti içeren cümlelere. Bir kimseden, olaydan ya da durumdan bir şey umma anlamlarına gelir. Sevgili arkadaşlar, ummak veya sanmak eylemleri yüklem olarak kullanılabilir. Yani bu kelimeleri cümle içerisinde görebilirsiniz demek istiyor aslında. Herkesin bu toplantıya katılacağını umuyorum ya da bu sınavda başarılı olacağımı sanıyorum gibi ifadeler onun yine beklenti cümleleri olduğunu rahatlıkla bize gösteriyor. Geldik gerçekleşmemiş beklenti cümlesi. Yani bu ne demek? Umdum fakat olmadı cümlesidir ki yukarıda saydığımızın tam tersidir. Herkesin bu toplantıya katılacağını umuyordun. Katıldı mı? Hayır. Demek ki sevgili arkadaşlar böyle bir beklenti içerisinde varmış ancak cümleyi okuduğumda eylem gerçekleşmemiş. Geldiğimi duyunca arar sanmıştım. Arayacağını ummuştum. Aradı mı? Hayır. Demek ki eylem gerçekleşmemiş ise buna da gerçekleşmemiş beklenti cümleleri diyoruz sevgili arkadaşlar. Geldik üslupla ilgili. Burada sevgili arkadaşlar üzerinde biraz daha durmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü üslup konusu ÖSYM'nin son zamanlarda üzerinde en çok durduğu konulardan bir tanesidir. Üslup. Bununla ilgili bir atasözü hemen aklıma geliyor. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Yani Sevgili arkadaşlar, üslup sanatçıya, çağa ya da ülkeye özgü teknik, renk, biçimlendirme ve söyleyiş özelliğidir. Daha doğrusu üslup bir farklılıktır. Başkasına benzememektir. Taklit etmemek, kendin olmak demektir sevgili arkadaşlar. Bakınız cümleme. Yazar devrik cümleler kullanarak anlatıma değişik bir hava katmış derken kendi tarzından bahsediyor. Dolayısıyla başkasına benzemediğini, dolayısıyla da üslubunun olduğunu ortaya koymuş oluyor diyorum ve geçiyorum bir sonraki konuya. İçerik. Sevgili arkadaşlar, içerik ne demek? İçerik aslında eserin konusundan, mesajından, duygu, düşünce ve hayallerinden söz eden kavramlar demektir. Yani bir kitabı okuduğumuzda bu kitabın içinde ne var, neyden bahsediyor gibi soruları sorduğumuzda sevgili arkadaşlar, size onunla ilgili bilgiler veriyorsa sizin o konuda içerik hakkında bilgi edindiğiniz anlamına gelir. Örneğin bu romanda köyden kente gelmiş bir ailenin hikayesi anlatılmış diyor. İçinde ne var bu hikayenin? Köyden kente gelmiş bir aile var. İşte içerik dediğimiz şey neyden bahsettiğini ifade eden cümlelerdir diyebiliriz. Geldik daha da önemli bir konuya. Bununla ilgili ÖSYM son zamanlarda oldukça fazla soru sormaya başladı. Yani iyi bir cümlenin özelliklerinde ne var sorusunda şu başlıklardan şıklarda bolca bulundurmaya başladı. Nedir bunlar? 1. Doğruluk. Ne demek sevgili arkadaşlar? Doğruluk cümlenin dil bilgisi kurallarına ve anlam özelliklerine göre eksik taşımamasıdır. Ya da bir başka ifadeyle doğru bir cümlede bütün ögeler yerli yerindedir, uyum içindedir. Geldik açıklığa. Açıklık cümleyi okuyan ya da dinleyenin ondan tek anlam çıkarmasıdır. Su 100 santigrat derecede kaynar. Evet, herkes bunu anladı mı? Eğer anladıysa açık bir cümle olduğunu ortaya koymuş oluruz. Geldik duruluğa. Duruluk sevgili arkadaşlar, duygu, düşünce ve gözlemlerin gerektiği kadar sözcükle anlatılmasıdır. Ne bir fazla ne bir eksik. Gerektiği kadar cümle içerisinde sözcükleri yerli yerinde kullanmak demektir. Yalınlık ne demek sevgili arkadaşlar? Duygu, düşünce ve gözlemleri aktarırken gereksiz süslemelere yer verilmemesi demektir. Yani içerisinde edebiyat yapılmaması, edebi sanatların bulunmaması anlamına gelmektedir. Geldik beşincisine. Akıcılık. Söylerken, konuşurken sevgili arkadaşlar ifadelerin rahat ve kolay bir biçimde seslendirilmesi demektir. Bu biraz da fizyolojik özellikle alakalı bir durumdur. Yani konuşurken ya da okurken herhangi bir kelimeye dilimiz takılmıyor ise sevgili arkadaşlar o cümle akıcı bir cümledir diyebiliriz rahatlıkla. Altıncı maddemizde ne var? Özgünlük. Özgünlük aslına bakarsanız az önce bahsettiğimiz üslupla çok yakından ilgilidir. Özgün olmak, yani kendin olmak, başkasına benzememek, kendi tarzının olması anlamlarına gelir.
Özlülükle sakın birbirine karıştırmayın. 7. maddede özlülük var. Sevgili arkadaşlar, özlülük az sözle çok şey anlatabilme sanatıdır. Bu anlamda baktığımızda atasözlerimizin ve deyimlerimizin ne kadar özlü sözler ve cümleler olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Ya da şairin herhangi bir dizesinin size anlam kattığı ifadeleri düşündüğümüzde ne kadar özlü cümleler olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Geldik 8.sine. Sürükleyicilik. Ne demek sevgili arkadaşlar? Eserde olayın yani aksiyonun fazla olmasıdır. Elinize aldığınız bir hikaye ya da roman sizi elinden bıraktırmıyorsa, peşinden sürüklüyor ise işte bu sürükleyici cümleler ya da eserler anlamına gelir. Etkileyicilik sevgili arkadaşlar, iz bırakan, bizi değiştiren, düşünce dünyamıza damga vuran bütün cümleler ya da eserler etkileyici cümlelerdir sevgili arkadaşlar. Evrensellik. Ne demek evrensellik? Sadece bir ulusa, kişiye ya da kavme hitap etmeyen, tüm dünyayı kucaklayan bütün söylemler, bütün ifadeler evrenseldir. Örneğin anne sevgisinin memleketi yoktur sevgili arkadaşlar. Anne sevgisi burada da aynıdır, İsviçre'de de aynıdır, bir Afrika Cumhuriyeti'nde de aynıdır diyebiliriz. Evrensel, her yerde geçerliliği olan cümleler demektir sevgili arkadaşlar diyoruz. Ve çok mu konuştum? O zaman biraz da soru çözelim diyorum sevgili arkadaşlarım. Geçiyoruz birinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylem nedeni ve gerekçesiyle birlikte verilmiştir? Nedeni ve onun gerekçesini sormuş bize. Bakalım. Niye günlerin bakıra çalan rengi içinde var sandığın efsunla çarpışır? Var mı bir gerekçe? Yani niye ya da çünkü sorularına cevap verecek bir şey var mı? Yok. Dalga vurdukça gider gelir çakıl taşları. Orada bir durdum. Çakıl taşları neden gidip geliyor sevgili arkadaşlar? Çünkü dalga vurmuş. Biz dememiş miydik az önceki konu anlatımında eğer bir cümleye neden sorusuna çünkü diyebiliyorsan o neden sonuç cümlesiydi. O halde cevabım Bursa'dır diyorum ve yapıştırıyorum. Bir sonraki soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde şarta yani koşula bağlı bir durum söz konusudur demiş. Bakalım. Hayat yolculuğunda ağır darbeler alan içindeki prensi korumak istiyordu. Cümlesinde herhangi bir şart var mı? Bir koşul öne sürmüş mü? Sürmemiş. Başımı çevirseydim bana yabancılaşan bir yüz bulacaktım karşımda. Yabancılaşan bir yüzü nasıl bulacaktın? Başımı çevirseydim. Şuradaki SSA şart kipini hemen fark ediyorum. Yani bunu fark ettikten sonra onun şart cümlesi olduğunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Yine cevabımız Bursa'dır diyorum. Bir sonraki soruya geçtim. Demiş ki soru bize yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir amaç anlamı yoktur demiş. Bakınız dikkat ediniz. Yoktur diye sormuş. Seçmenlerinizi kazanmak için konuşacaksınız. Bakınız ben şurada hemen cümleyi okur okumaz mak içini gördüm. Bunun bir amaç sonuç cümlesi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani cevabım bu değil. İkinci cümle. Parti içinde yükselmek için konuşacaksınız. Yine mek içini gördüğünüzü fark ediyorum. Bu da olamaz diyorum. Üçüncü cümle. Kamuoyunu kendinize çevirmek, halk kitlelerini kazanmak için konuşacaksınız. Aynı durum burada da söz konusu.
Gazetecilere şirin gözükmek için konuşacaksınız. Mek içini gördüm. O partinin bir milletvekili olduğunuz için konuşacaksınız. Bakınız bu sefer burada mek içini değil dık içini gördüm. Olduğunuz için. O zaman bu amaç sonuç değil, neden sonuç cümlesidir derim. Cevap Edirne derim ve yapıştırırım. Bir sonraki soruya geldik sevgili arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazar kendi duygularını anlatmıştır? Şimdi duygularını anlatıyorsa öznel bir cümle olduğunu hemen fark etmişsinizdir. Şair olmayı en güç, en erişilmez bir şey olarak düşündüğümü, şairliği yıllarca özlemle hayal ettiğimi hatırlıyorum. Ben bu cümlede kalırım arkadaşlar. Neden? Çünkü en güç, en erişilmez, şairliği yıllarca özlemle hayal ettiğim gibi ifadeler. Bakınız güç, erişilmez, hayal etmek gibi ifadelerin tamamı sevgili arkadaşlar yazarın kendi duygularını ifade eden kavramlardır diyorum. Bu durumda diğer şıklara geçmeme gerek yok. Cevap Adana'dır derim, yapıştırır ve yoluma devam ederim. Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerden hangisi eserin içeriğine yönelik değildir demiş. İçerik neydi? Eser neden bahsediyor sorusunun cevabıydı. Bize neyi sormuş? Olmayanı sormuş. Hemen şıklara bakalım. Cahit Sıtkı'da olduğu gibi Ziya Osman'ın şiir ve hikayeleri de hayatınızdan derin izler taşır. Ne anlatıyor arkadaşlar? Hayattan izler. Yani dolayısıyla burada bir içerik var. Onun eserlerinde de hayatının derin izleri daha yoğun ve somut olarak karşımıza çıkar. Bakınız hayatın izlerinin yoğunluğundan ve somutluğundan bahsetmiş. Bu da bir içerik cümlesidir. Şiirlerinde hece ölçüsü ve serbest ölçüyü, hikayelerinde ise Çehov tekniğini kullanmıştır sevgili arkadaşlar. Şimdi burada teknik dedi bana. Yani içerikten ziyade bence burada bir üslup var. O yüzden diyoruz ki sevgili arkadaşlar, ne anlatıyor değil bunun sorusu. Nasıl anlatıyor? Sevgili arkadaşlar şu ölçü ve şu teknikle anlatıyor. O zaman bu sevgili arkadaşlar içerik değil üslup cümlesidir derim ve cevabı yapıştırırım. Hocam biz bu konuları anladık. Fakat daha fazla soru çözmek istiyoruz derseniz sevgili arkadaşlar, Türkçenin ritmi burada. Siz de geri kalan soruları buradan rahatlıkla çözebilir, kendinizi üniversite yolunda rahatlıkla ilerletebilirsiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum efendim.